Eksen takipçileri, ülke gündeminde İslam hukukunu, fıkhı ilgilendiren o kadar çok hadise oluyor ki bunları sadece haftalık çarşamba günlerinde değerlendirmek yeterli olmuyor. O yüzden ara ara böyle önemli gördüğümüz konularla ilgili videolar hazırlayarak sizlere bu konudaki görüşlerimizi iletmenin daha doğru olacağını düşündük. Geçtiğimiz haftalarda yaşanan bana göre bir vahşet ve dehşet hadisesi, bir dedenin kendi öz torununa tecavüz etmesi meselesi oldu. Bu ne yazık ki ülkemizde kimi zaman şahit olduğumuz, duymak istemediğimiz büyük olumsuz hadiselerden birisi. Bu konuda medyanın ve sosyal medya dışındaki yayın organlarının haber olarak iletmemesinin doğru bir tutum olduğu kanaatindeyim. Ancak yine de şunu söylemek gerekiyor ki ülkemizde hiç azımsanamayacak derecede ensest denilen babaların kendi kızlarına, amcaların, dayıların yeğenlerine ve dedelerin torunlarına musallat olduğu haberlerine şahit oluyoruz. Bu da bu haberlerden birisi. E, maalesef dokuz yaşında bir kız çocuğuna dedesinin tecavüz ettiği haberi sosyal medyaya düştü ve arkasından da e, o büyük e, hadiseler meydana geldi ve dedenin torununa beş yaşından beri tacizde bulunduğu gibi bir e, dehşet haberi e, ile karşı karşıya kalmış olduk ne yazık ki. Ve bu e, konuda bu dedenin cezalandırılması için, ki çocuğa avukat tutulması için sosyal medyada bir kampanya başlatıldı ve e, sanıyorum e, dede tutuklanarak hapse atıldı ve e, birkaç yüz avukat çocuğa avukatlık yapacağını, ücretsiz avukatlık yapacağını ilan ettiler, duyurdular. Bu olumlu bir gelişme. Öncelikle şunu belirtelim, yani bilhassa klasik fıkıh kitaplarında küçük çocukla ilgili, evlenmesiyle ilgili fetvalar falan gündeme geldiği zaman toplum aşırı tepki göstererek işte o yaşta çocuk evlenir mi falan gibi şeyler gündeme geliyor ve fıkıh kitaplarındaki bu şeyi tekrarlayan din görevleri veya diyanet görevleri aşağılanıyor, hakaret ediliyor ve dışlanıyor. Ama maalesef bu Türk toplumunda Yani İslam öncesi Türk toplumunda asla görülmeyen, görülmeyecek olan bu hadisenin günümüz Türk toplumunda görülüyor olması ahlaki olarak Türk ahlak ve faziletinden uzaklaştığımızın bir delili olarak değerlendirilebilir. Ve böyle bir e, durumda da e, İslam'ın e, hukuku ya da İslam olarak bize anlatılan şeyin aslında Arap geleneği olduğunu tekrarlamamızda fayda var. Yani dolayısıyla klasik fıkıh kitaplarında küçük çocukla dokuz yaşında e, buluğa erdiği varsayılan bir çocukla evlenilebileceğine dair fetvalar aslında Arap kültürünün, Arap geleneğinin bir ürünüdür. E, ve işte görüyoruz hadiseleri. Bunun daha e, olumsuz, daha vahim sonuçları da olabilir. Burada yapılması gereken İslam ahlakını, Türklük şuurunu insanlara vermektir ve din eğitimi dediğimiz şeyin dindarlık eğitimi değil, dini anlamak ve hayata geçirmek eğitimi olması gerektiğini vurgulamamız gerekir. Çünkü insanların din ile ilgili hususlarında sorular sorduğunuzda verdikleri cevaplar genelde ne oluyor? Elhamdülillah Müslümanım oluyor ama dinin temel e, öğretisi olan, yani ki bunu çoğu namaz, oruç, hac, zekat falan zannediyor. Hayır. Namaz, oruç, hac, zekat dinin ibadetleridir. Bunlar dinin temel öğretisi değildir. Dinin temel öğretisi ahlaktır, adalettir. İslam adaleti emreder. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani zil kurba ve yenha anil fahşa. Allah adaleti emrediyor, akrabaya iyilikte bulunmayı emrediyor ve kötülüklerden sakınmayı emrediyor. Dolayısıyla burada dinin öncelikli emri adalet olduğuna göre, ki adalet en önemli ahlaki ilkedir. Biz toplumumuza, insanımıza, insanlarımıza, yediden yetmişe bütün insanlarımıza İslam ahlakını öğretmek için çabalamalıyız ki böyle e, münferit de olsa böyle hadiseler toplumumuzda görülmesin. E, çok üzücü e, bir hadise ne yazık ki. İnşallah Allah ıslah eder. E, insanlarımız uyanır. Bu tür vahşetlere şahit olmayız.